Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve la yahzunke kavluhum innel izzete lillahi cemi'a huves semi'ul alim. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allahu Teala küçük bir ayeti kerimede hayatta olabilecek çok büyük bir hakikatı haber veriyor. Kime? Bütün inananlara. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam üzerinden örnek veriyor bize. Çünkü o bizim neyimizdir? Rehberimizdir, önderimizdir. O müminlerin ve bütün kainatın efendisidir. Bütün insanlığın efendisidir. Dolayısıyla Allahu Teala en büyük örneği veriyor bize. Olabilecek en büyük örnek üzerinden bizi yetiştiriyor Rabbimiz. Tavrımızı, üslubumuzu, hal hareketlerimizi buradan haber veriyor. Ve buyuruyor ki وَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ. Onların sözleri seni üzmesin. Demek ki burada bir şey var aziz müminler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam üzülmüş. Rabbimiz de ona haber veriyor. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üzüldüyse bizim de üzülmemiz gerekir. Çünkü eğer o bize rehberse, Allahu Teala kitabında Ahzab suresi yirmi birinci ayetinde لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ diyor. Sizin için Resulümde büyük bir örneklik var. En güzel örneğiniz o, önderiniz o. O zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı üzen bir şey bizi üzmüyorsa biz Resulullah'ın yolundan gitmiyoruz demektir. O bize örnek değildir demektir. İşte bu önemli. Resulullah'ı ne üzmüş? Buraya geleceğiz ama biz biliyoruz ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam üzülmüş ve Rabbimiz de ona üzülme diyor. Bu bir hem haberdir hem tesellidir. Haberdir, üzüldüğünü bize haber veriyor. Tesellidir, üzülmesinin gerekçesi olarak Allahu Teala biraz sonra haber verecek. Resulüm sen onları kafaya takma manasında. İkincisi aziz müminler, Allahu Teala Kalem suresi dördüncü ayetinde Peygamber Efendimiz bizim için örnek ya. Onun örnekliği ne? Nasıl bir örneklik? Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Sen yüce bir ahlak sahibisin diyerek Rabbimiz onun ahlakını methetmiş, övmüş. Şimdi biz yalan söylesek ve birileri bize yalancısın deyip bunu ispat etse üzülürüz değil mi? Ama bu üzüntü Resulullah'ın üzüntüsü değil. Yani Resulullah'ı da üzmüşler canım zamanında diyemeyiz. Çünkü onun ahlakı methedilen bir ahlak. Dolayısıyla biz eğer kötü bir işten dolayı üzülürsek bu Allah Resulü'nün üzüntüsü değil aziz müminler. İçkiden dolayı içki içerken Allah korusun yakalandık, mahcup olduk, üzüldük, rezil olduk. Aklımıza bu ayet geldi ya, teselli vuruyoruz kendimize şimdi.
Allah Resulü de üzülmüş zamanında. Ben de üzüyorum, benim de, beni de üzüyorlar diyemeyiz. Bakın Kalem Suresi dördüncü ayet diyor ki ey mümin, Resulullah üzüldü ama onun üzüntüsü günahlardan dolayı değildi. Yaptığı günahların ortaya çıkması değildi onu üzen. O zaman o senin örneğin, onun gibi olacaksın, sonra yine üzüleceksin diyor. Hani şimdi üzüntünün yerini biz arıyoruz. Nerede üzülmemiz lazım? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın olduğu yerde üzülmemiz lazım. Öbür tarafta değil. Ve Ali İmran Suresi otuz birinci ayetinde de Rabbimiz yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı bize anlatırken "Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah" buyuruyor. Eğer Allah'ın sizi sevmesini istiyorsanız siz bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Burada yine Rabbimiz bizi Resulullah'ın Aleyhisselatü Vesselam'ın izine yönlendiriyor. Şimdi bu üç ayet bize büyük bir hakikati gösterdi mi? Biz Resulullah'ın izinden gitmek zorundayız. Biz onun ahlakı gibi güzel bir ahlaka sahip olmak zorundayız ve onu örnek almalıyız. Bu netleşti. Şimdi gittik, onun yoluna girdik. Onun ahlakı gibi bir ahlaka sahip olmak istedik. Sonra onun yolundan yürürken işte başımıza geleceği bu ayet söylüyor. Sen çok güzel bir ahlaka sahip ol. Bize diyor Rabbimiz. Benim Resulüm gibi hayatında bir kelime bile yalan söylememiş ol. En kaliteli insan olmaya çalış. Yine de seni üzecekler. Bakın aziz müminler. Şimdi biz kendimizi aldık. Günahlarla dolu bir hayatın Resulullah'ın hayatı olmadığını gördük ve çektik kendimizi erdemli bir hayata, kaliteli bir hayata. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın övülen hayatına çektik kendimizi ama şunu diyemeyiz: Ya Rabbi, dünyada benden iyisi yok, dünyada benden dürüstü yok ve dünyada benden iyilik yapanı yok, cömerti yok, güzel ahlaklısı yok. Niye benim üzerime bu kadar çok geliyorlar? Diyemeyiz çünkü biz burada neyi görüyoruz? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine gitmişler. Onu üzmüşler, onu incitmişler. Ondan daha iyi olabilecek bir Müslüman var mı dünyada? Mümkün değil. Kıyamete kadar da olmayacak. O zaman işte Rabbimiz diyor ki وَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ. Onların sözleri seni üzmesin. Şimdi onların sözleri ne aziz müminler? Bir sonraki ayetin son kelimesi bize bunu haber veriyor. Ne buyuruyor Rabbimiz? وَاِنْهُمْ اِلَّا يَخْرُصُونَ. Bir sonraki ayetin sonu onların sözlerinin yalan olduğunu, sözlerin saçma sapan olduğunu, onların sözlerinin itibar edilmeyecek sözler olduğunu Allah-u Teala bize haber veriyor. Yani onların sözlerinin içi boş Resulüm. Sana attıkları iftiralar, senin hakkındaki sözleri, söyledikleri yalanları doğru değil. Doğru olmadığı için de üzülmeye değmez diyor Allah-u Teala.
Şimdi dünya bizi ne görüyor aziz müminler? Müslümanları terörist görüyor değil mi? Şimdi biz terörist miyiz? Dünya Filistinlileri terörist görüyor. İsrail bastırıyor da bastırıyor. Biz teröristlerle savaşıyoruz diye. Kendi vatanlarını, kendi topraklarını, kendi mahallelerini, kendi evlerini, kendi ırz ve namuslarını canları pahasına savunan insanlar dünyada terörist damgası yiyebiliyorlar. İşte bu büyük bir yalan, büyük bir iftira. Aynısını Musa Aleyhisselam için de söylemişler. Firavun ne diyordu? Firavun'un yanındaki yardımcısı, veziri, sakın bunu gönderme diyor. Bunu değil bunları. Kim bunlar? Musa Aleyhisselam'la kardeşi Harun Aleyhisselam. Bunları sakın gönderme, elinde tut bunları diyor. Yani hapset. Bunları gönderirsen dışarıda bunlar terör estirir. Şimdi ben, biz Müslümanlar kandırılabiliriz. İsteyerek ya da istemeyerek bir terör örgütüne kaptırabiliriz kendimizi. Ama bir peygamber için bunu nasıl söyleyebiliriz? Allah-u Teala Musa Aleyhisselam üzerinden haber veriyor bize. Ey kullarım, kafirler size bunu diyecekler. O zaman diyor, sözün içine bakın. İnhum illa yahrusun diyor Allah-u Teala. Şimdi geliyoruz aziz müminler. Ve la yahzunke kavluhum sözüne. Seni üzmesinler. Seni onların sözleri üzmesin. Peki ne söylemişler de üzülmüş Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Kur'an'dan bunları arıyoruz. Önce Ayşe validemizin Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için nelere üzüldüğü, nelere üzülmediğine dair bir bilgi geliyor bize. Ve biz ashab-ı kiramdan da bunu görüyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasından çekmiş bir bedevi. Yani kaba saba bir insan. Ve Allah Resulü'nün Aleyhisselatü Vesselam'ın giydiği elbise arkadan çekilince boğazında iz bırakmış. Yani sert çekmiş arkada. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun üzerine yürüyenlere durun demiş, bir şey yapmayın. Bakın kendine yapılmış, hiç umursamamış. Taif'te taşlanmış, hiç üzülmemiş. Sonra yine şahsi olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir şey dediklerinde Efendimizin yine üzülmediğini görüyoruz. Ve bir keresinde yüzünün kıpkırmızı olduğunu biliyoruz. Bir kere dediğim bunun defa tekrarı da var. Nerede? Bir hırsızlığın affedilmesi için kendisine ricacı olunduğunda kızım Fatıma da olsa diyor, uygularım Allah'ın hükmünü. Ve ashab-ı kiram üzülüyorlar yani bu işe niye kalkıştık diye. Sonra aziz müminler yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın bir hükmünün icrasında geliyor birisi bedevilerden, o ganimetleri dağıtırken adil ol ya Muhammed deyince sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü kızarıyor mu? Öfkesinden.
Çünkü ortada ne var? Allah'ın dini var. Ortada Allah'ın Resulü var. Ben adil olmazsam kim adil olabilir diyerek çıkışıyor. O zaman Ayşe validemizin hadisin yani aktardığı izlenimi aldığımızda şunu görüyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bireysel kendisine yapılan edepsizliklere diyelim pek takılmamış. Ama konu Allah'ın dini olduğunda, konu Allah'ın hükmü olduğunda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam çok zorlanmış, çok üzülmüş, çok kızmış. O zaman Peygamber Efendimiz neye üzülmüş, neye üzülmemiş sorusunun cevabını biz burada buluyoruz. Allah'ın diniyle ilgili, Allah'ın kanunları, kurallarıyla, kitabıyla ilgili bir mesele olduğunda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kızıyormuş, üzülüyormuş. Bireysel olduğunda pek de kafaya takmıyormuş. Şimdi geliyoruz bize aziz müminler. Bizi neler kızdırıyor, neler üzüyor, neler üzmüyor. Allah'ın kitabına birileri hakaret ettiğinde, Allah'ın dinine birileri hakaret ettiğinde, küfrettiğinde, Allah'ın, İslam'ın şiarı olan ezana birileri dil uzattığında, İslam'ın yine şiarı olan kurbana, hacca, Allah'ın emirlerine ve yasaklarına birileri dil uzattığında kılımız kıpırdamıyorsa, ama bizim şahsımıza, bizim tuttuğumuz takıma, bizim mensup olduğumuz oluşuma birileri bir şey dediğinde küplere biniyorsak, bilin ki bizim Allah Resulü ile pek de bağımız yok demektir. Çünkü tam tersi oluyor. Bireysel bize yapılanlarda biz öfkeleniyor ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kızdığı, öfkelendiği, üzüldüğü konulara saldırılar yapıldığında umursamıyorsak, o zaman aziz müminler وَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ ayeti bizde işlemiyor demektir. Ya da tersinden işliyor. Olmaması gerektiği şekilde izliyor, işliyor. Çünkü biraz önce okuduğumuz ayetlerde Allahu Teala örnek olarak size diyor Resulümü koyuyor. O zaman onun üzüntüsü de bize örnek aziz müminler. Üzülmüş mü? Üzülmüş. Çünkü Rabbimiz burada haber veriyor. Ama neye üzülmüş? Bireysel ya da onun mensup olduğu bir gruba söylenen sözlere karşı değil, Allah'ın dinine karşı söylenilen sözlere üzülmüş. Kendini öne çıkarak, kendi mensup olduğu, işte tuttuğu takım, tuttuğu parti, tuttuğu cemaat, tuttuğu bilmem neyse artık. Onlar İslam'ın önüne geçmişse, işte o zaman diyor ki Rabbimiz, dur bakalım ey Müslüman. Neye üzülüyorsun? Çünkü kıyamet günü hepsi ortaya dökülecek aziz müminler. Sevinçlerimiz ortaya dökülecek. Sen şuna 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 sevindin ey kulum.
Sen şunlara üzüldün ey kulum. Sevinçlerimiz de bize ya sevap kazandırıyor ya günah kazandırıyor. Bu üzüntülerimiz de bize sevap kazandırıyor, günah kazandırıyor. İşte Allah Resulü'nün üzüntüleri bizim üzüntülerimiz oluyorsa bilin ki biz Resulullah'ın izindeyiz ve kazanıyoruz demek. Yok, onun üzüntüleri kendisini bağlar, bizimki ayrı üzüntüler diyerek kendimize bir üzülecek konular belirlemişsek, bu konularda Allah Resulü'nün üzülmediği konularsa bilin ki kaybediyoruz demek. Üzüldükçe günah kazanıyoruz demek. Yanlış şeylere üzülüyorsak. Rabbimiz اَلَّذ۪ينَ يَتَّخِذُونَ الْكَافِر۪ينَ اَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِ الْمُؤْمِنِينَ اَيَبْتَغُونَ عِنْدَهُمُ الْعِزَّةَ فَاِنَّ الْعِزَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا. Şimdi burada Allahu Teala Nisa suresi yüz otuz dokuzuncu ayetinde izzetin Allah'ın yanında olduğunu haber veriyor. Geliyoruz şimdi ayetimize. وَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ, onların kavilleri seni üzmesin. اِنَّ الْعِزَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا. Çünkü diyor muhakkak ki izzetin tamamı lillah, Allah'ındır. Allah'tadır izzet. Tamamı cemia. Şimdi Nisa suresi yüz otuz dokuza gittiğimizde yine bu bağlamda bir şey görüyoruz. Allah-u Teala buyuruyor ki, bakınız söz uzaktan gelmiyor aziz müminler. Ağaç kendisini kesen, baltayı vuran kişiye ne demiş? Yanarım da demiş, sapı benden demiş, ona yanarım. Bakın buradaki Nisa yüz otuz dokuzda Allah-u Teala buyuruyor ki, onlar diyor izzeti kafirlerin yanında aradılar. Hani kavil diyoruz ya, söz. Kimin sözü Allah Resulü'nü incitmiş? Münafıkların sözleri çok incitmiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Münafıklar nerede? Resulullah'ın yanında. Ama nerede arıyorlar izzeti? Şirkte arıyorlar, müşriklerde, kafirlerde arıyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı küçük görüyorlar. İşte Rabbimiz kavil sözünü başladı bize anlatmaya. O söz nereden gelecek? O söz kimden çıkacak? İşte Rabbimiz izzeti kafirlerde arayanların sözleri diyor sizi incitir. Adı Müslüman. Ama kalbi kafirden yana. Ve Müslümanlara da dil uzatıyor. Rabbimiz diyor ki izzet Allah'ındır. İzzet Allah'ın yanındadır. Allah'ın yanında değil de kafirlerin yanında izzet arayanlar mutlaka size dil uzatacaklar. O zaman diyor üzülme, değer verme, sözlerini büyütme diyor Rabbimiz. Ve la yahzunke kavluhum. Onların sözleri seni üzmesin. İnnel izzete lillahi cemi'a. Yine aziz müminler Fatır suresi onuncu ayetinde men kâne yuridul izzete, kim izzet isterse şeref, yücelik, değerli olmayı isterse diyor kim? فَاِنَّ الْعِزَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا. Aynı buradaki kalıp orada da geçiyor. Ve muhakkak ki değerli olanların tamamı, izzetin tamamı, şerefin tamamı Allah katındadır. Allah'ın yanındadır. O zaman şimdi soruyla Rabbimiz bize soruyor. İzzet mi istiyorsunuz? Evet ya Rabbi. Şerefli bir hayat mı yaşamak istiyorsunuz? Erdemli, değerli bir kul mu olmak istiyorsunuz? Allah'ın razı olduğu bir kul, kul mu olmak istiyorsunuz? Evet ya Rabbi. O zaman diyor Allah'ın yanında olacaksın. Bir önceki ayet eleştirmişti. Kafirlerden medet bekleyen, kafirlerden izzet ve şeref bekleyen. Bugün ülkemizde de bu yok mu aziz müminler? Kafirlerin hayat tarzını hayat edinip kendilerini değerli zanneden insan yok mu? İnanın milyonlarca. İslam'ı küçük gören, İslam'ı hor gören, hakir gören, değersiz gören, Avrupa'nın ahlaksızlığını da değer zanneden, o hayatı yaşadığında da kendisinin değerli olacağını zanneden. İşte Allahü Teala tam da buraya işaret ederek değerli mi olmak istiyorsunuz? O zaman diyor çöplükte aramayın değeri. Allah'ta arayın. Allah'ın yanında arayın. Şimdi aziz müminler, Fatır suresi onuncu ayet devam ediyor. Rabbimiz buyuruyor ki İleyhi yas'adul kelimut tayyibu vel amelu salihu yerfa'u. Şimdi burada kavl diyor Allahu Teala, orada kelime diyor. Demek ki kavlden Allahu Teala hoşnut değil. Kavl ne? Boş söz. Kelime ise manalı, anlamlı sözler. Diyor ki Rabbimiz ancak Allah'a kelimelerin yükseleceğini, hem de temiz kelimelerin, Allah'ın razı olacağı sözlerin yükseleceğini ve salih amellerin yükseleceğini haber veriyor. Şimdi Rabbimiz seni üzen sözler diyor, kaviller çöplüktür. Pistir onlar, anlamsızdır. Söyleyene aittir. Takılmana gerek yok, üzülmene gerek yok. Çünkü diyor Allah'a yükselmez o sözler. Allah onlara değer vermez demektir. Allah onlara kıymet vermez. Allah onlara da acaba söylüyorlar da ya belki doğru olabilir demez diyor. Hani aziz müminler, bir kişi aşağı mahallede yalan söylermiş, yukarı mahallede gittiğinde kendi yalanını başkalarından duyduğunda ne yaparmış? Doğru zannedermiş. Böyle dünya. Birileri basıyor yalanı, basıyor yalanı, sosyal medyada da bir yayılıyor, o en doğru oluveriyor. Rabbimiz diyor ki, ey kullarım, yalan yani içi boş sözler, iftiralar, kötü sözler sizi belki dünyada kandırabilir. Ama ben kanmam diyor. Onlar bana yükselmez. Onlar benim katımda değer kazanmaz. İstediği kadar çok söylenmiş olsun. İstediği kadar sosyal medyada revaç görsün. Retweet yapılsın. Milyonlarca insan okumuş yazmış olsun, aynı cümleyi tekrar etmiş olsun. Beni bağlamaz diyor. Benim katıma yükselmez o boş sözler.
Ancak bana yükselenler anlamlı sözlerdir, dolu sözlerdir, doğru sözlerdir, bir de diyor salih amellerdir. Yine bakıyoruz Yasin suresinde Allahu Teala yetmiş altıncı ayetinde buyuruyor ki فَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ. Aynı buradaki, orada f ile geliyor, burada v ile geliyor. Onların sözleri seni üzmesin. İnna na'lemu mâ yusirrûne ve mâ yu'linûn. Çünkü biz onların diyor gizlediklerini de biliyoruz, açığa vurduklarını da biliyoruz. Yani biz sadece söze bakmıyoruz diyor Allahu Teala. O sözü niye söylediklerine de bakıyoruz. Bakın aziz müminler. Şimdi bir hakikat var ortada. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam üzülmüş. Ve Rabbimiz bu üzüntünün izzetle alakalı olduğunu haber veriyor. Değerle, şerefle, razı olunan bir hayatla alakalı olduğunu söylüyor ve o zaman onun detaylarını da bize haber veriyor. Bir başka ayeti kerime. Yine Münafıkun suresi sekizinci ayet. Yekulûn, onlar derler ki, kavl kelimesinde çoğul. Derler ki, لَاِنْ رَجَعْنَا اِلَى الْمَد۪ينَةِ لَيُخْرِجَنَّ الْاَعَزُّ مِنْهَا الْاَذَى. Medine'ye bir dönelim. Oradan izzetli olanlar diyor orada kalacak, zelil olanlar çıkarılacak. Yani aziz müminler, bu sözü seferde münafıklar söylemiş. Bunu duyan sahabi gelip Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a haber vermiş. Ya Resulallah böyle dediler. Onlar inkar etmişler demedik diye o sahabe mahcup olmuş. Yalancı çıkarıldığı için. Çok üzülmüş. Bu ayet gelince de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu kulak hayırlı bir kulaktır diyerek onun duyduğunun doğru olduğunu izhar etmiş. Söylenen ne? Aziz olan biziz. Şerefli olan biziz. Zelil olan da Allah Resulü ve müminlerdir. Medine'ye bir dönelim. Kim izzetli, kim değil ortaya çıkacak. İzzetli olanlar kalacak, izzetsiz olanlar çıkarılacak diyerek münafıklar kendi aralarında konuşmuşlar. Bu söz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelmiş ve Rabbimiz de işte burada hem teselli etmiş hem de onun şahsında haber vermiş. Ey müminler, bilin ki Allah Resulü buna üzüldü. Siz üzüle, üzülecekseniz bunlara üzülün. Eğer üzüntüleriniz de diyor çıkarlarınız gibi bireyselse, menfaate dönükse o zaman diyor sizin Resulullah'la bağınız yok. Üzüntünüzde de Allah Resulü örnektir. Sevincinizde de örnektir. Efendimiz'i sevindiren şeyler neler, üzen şeyler neler? İşte Rabbimiz buna işaret ediyor. Üzüntülerinizde de o örnek. Ama unutmayın diyor. Onun da bağlı olduğu bir yer var. İnnel izzete lillahi cemi'a huves semi'ul alim. O her şeyi işiten ve her şeyi de bilendir. Bu mühürdür aziz müminler. Bu noktadır.
Çünkü birisi bizim neyimizi bilir? Söylediklerimizi bilir. Kalbimizi bilir mi? Kimse bilir. Ama Allah-u Teala buyuruyor ki ben biliyorum. Sizin kendi aranızda konuştuğunuzu da, herkese söylediklerinizde, çünkü Yasin suresi yetmiş altıda اِنَّا نَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ, onların ilan ettiklerini de bilirim, sır olarak tuttuklarını da biliriz biz diyor. Bilirim ben diyor. Oradaki bizlik Rabbimize hastır. O zaman aziz müminler, gizli bize gizlidir. Sır bize sırdır. Allah için gizli yok, sır yok. İşte Rabbimiz huves-semi'ul alim. Önce Resulullah'ı bize örnek olarak gösterdi. Sonra ikinci cümle, küçük bir ayet ama içinde üç tane cümle var. İkinci cümleyle bize bütün güzellikler Allah'ın yanındadır. Sakın başka yerde aramayın. Üçüncüsü de o her şeyi bilen ve her şeyi işitendir. Bazı şeylerin gizli olduğunu zannetmeyin. Diyerek Rabbimiz bizim hani sadece görünene, sadece duyulanlara takılıp kalmamamızı, işin aslına da odaklanmamızı istiyor. Alim. Bu demek aziz müminler. Biz aslını duymamış olabiliriz. Ama eğer bilirsek işin aslını, o zaman duyduklarımıza gülüp geçmesini de biliriz. Rabbimiz bizleri Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın üzüldüklerine üzülenlerden eylesin. Yüce Allah bizleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sevindiklerine sevinenlerden eylesin. Rabbimiz bizi bu ayetlerden ibret alıp hem iç dünyasını hem dış, dış dünyasını Allah'ın razı olacağı şekilde şekillendirenlerden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.